Gözlerimizi kapadık ve bir düş görmeye başladık. Kocaman devler, ejderhalar, çift başlı kartallar, tek gözlü canavarlar, dağlarda yaşayan insan kılıklı tanrılar, inançlar düşlere, düşler mitlere karıştı. Bu sırlar destanlara, irili ufaklı simgelere, sözlerimizin içinde deyişlere, törelerimizin içinde ise davranışlara dönüştü. Sonra farkına varmadan masallarımıza kadar erişti. Bugün kahraman ve yolculuğundan bahsedeceğiz. Kahraman ve yolculuğu derken bunun gibi bir şeyden bahsediyoruz işte. Şimdi bir yolculuğa çıkacağız. Bizim çıkacağımız yolculuğa tarihin başlangıcından beri ne kadar insan yaşamışsa o kadar insan çıktı. Biz hem o izleri takip edeceğiz hem de o izleri yazma maceramıza dahil edeceğiz. Bu yüzden bugün filtreden geçireceğimiz kitap Kahramanın Sonsuz Yolculuğu. Joseph Campbell tarafından yazıldı. Campbell yazar, editör ve öğretmendi. Bu kitapta Joseph Campbell dünya üzerindeki dinleri, mitleri ve kültürleri araştırarak ortaya bir kahraman tanımı koymuş. Her şey tanımlamakla başladı. İnsan aklının sırrı belki de bir şeyleri tanımlamasında gizliydi. Aslana aslan dedik. Aslan aslan olduğundan habersizdi. Onun için içgüdüsel olarak yaşamaktan başka bir tanım yoktu. Tanımladığımız şeyleri daha sonra mağara duvarlarına çizdik. Gördük ve konuştuk. Sıralamayı bu şekilde yapmamın sebebi gördüğümüz şeylerle kullandığımız dil arasında organik bir bağın olmaması. Peki ne demek bu? Dil bir araç, tanımlama aracı diyebiliriz. Şöyle düşünün. Şu an ben kameraya bakıyorum. Kameranın görüntüsü benim gözümde. Gözlerimi kapattığım zaman da bir iz olarak bende kalıyor. Başka bir yere gitsem dahi kameranın görüntüsü benim belleğimde kalacak. Siz de deneyebilirsiniz. Gördüğünüz şey sizde iz olarak kalır. Yani gözlerini kapatsanız da artık onu iz olarak düşünebilir, düşsel dünyanızda canlandırabilirsiniz. Bu da bize düşsel dünyamızla gördüğümüz dünya arasında organik bir bağ olduğunu gösteriyor. Konuştuğumuz dilden daha sıkı bir bağ. Sonuçta dil dediğimiz şey değişken bir şey. Turuncu bir duvar görürsünüz. Ona İngilizce'de başka bir şey söylenirken Fransızca'da başka bir şey söylenir. Aslında size anlatmak istediğim, dediğim gibi dille, gördüğümüz şeyle düşsel dünyamız arasında bir köprü kurduğumuz. İlk önce görüyoruz, sonra düşsel dünyamızda canlandırıyoruz, sonra ifade etmek için dile döküyoruz. Size bunları anlatmamın sebebi düşsel dünyamızla gördüğümüz şeyler arasındaki organik bağı tamamıyla tanımlamak. Yani dilimizin aslında yetersiz kaldığı, düşsel dünyamızın daha geniş bir dünya olduğunu anlatmaya çalışıyorum. İnsan olarak her şeyi en başta düşsel olarak tanımlamaya başladık. Konuştuğumuz dilin imkanlarını kullanmadan önce biz her şeyi düşsel dünyamızda var ettik. Kurduğumuz düşler efsanelere, mitlere ve zamanla masallara, öykülere, romanlara, tiyatrolara ve sonunda sinemaya dönüştü. Kahramanın yolculuğuna başlamadan önce kahramanın ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kahraman, Olağan dünyasından olağan olmayan dünyaya gidip geri dönen kişidir. Bu hareket döngüseldir. Çoğu zaman büyüklerimiz ya da bir işte tecrübeli olan insanlar bize şunu söylerler. Sen gitmeden ben dönüyordum. Tam da kahramanlıkla ilişkili bir şey. Kahramanımız o yoldan gidecek ve geri dönecek. Kahraman deyince sakın etrafa bakınıp durmayın. Sizden bahsediyorum.
You talking to me? You talking to me?
Herkes kendi hikayesinin kahramanıdır. Campbell da bundan bahsediyor. Kahramanın yolculuğu insanın kendi hikayesi içerisindeki yolculuğudur. Ömrümüzdür. Zaten yazmak istediklerimizde hayatın yansımaları değil mi? Mimesis videomuzda yansımaların yansımasından bahsetmiştik. Yazarken yapacağımız da bu. Gerçekleri yansımalarla anlatacağız. Kahramanın Sonsuz Yolculuğu kitabındaki bir. Maceraya çağrı. iki. Çağrının reddedilişi. üç. Doğaüstü yardım. dört. İlk eşiğin aşılması. beş. Balinanın karnı. Kahramanımız yolculuğa nasıl başlıyormuş bunu anlamaya çalışacağız. Bunlar bize yazma yolculuğumuzda yardımcı olacaklar. İlk önce kahramanın yolculuğuna dair yazarımız Campbell'ın belirlediği başlık. Sonra film örnekleri ve benim anlattığım başlığa hizmet eden hikaye parçası. Maceraya çağrı.
Hello?
Melih ve arkadaşları top oynuyordu. Melih sertçe topa vurdu ve gol oldu. Arkadaşları sevinirken birden hiç olmaması gereken bir şey oldu. Melih'in topu boş araziye kaçmıştı. Herkes birbirine endişeyle baktı. Boş arazideki izbe evde ecinlerin yaşadığı söylenmekteydi. Bütün çocuklar Melih'e baktılar. Ve Melih'e dediler ki topu alabiliriz. Hadi gidelim ve topu alalım. Çağrının reddedilişi.
I can't get involved. I've got work to do. It's not that I like the Empire, I hate it, but there's nothing I can do about it right now.
Bütün çocuklar Melih'e bakıyordu. Topun sahibi Melih'ti. Çocuklar hep birlikte topu alabiliriz dediler. Melih arsanın etrafındaki duvarın çok yüksek olduğunu ve dikenli tellerin olduğunu ve bunun tehlikeli olacağını söyledi. Doğaüstü yardım. Çocuklar oyunları bozulduğu için, artık bir topları olmadığı için çok üzülüyorlardı. Çocuklardan biri sanki sihirli bir buluşmuş gibi merdiven diye bağırdı. Babamın garajında kocaman bir merdiven var. Bununla duvarı aşıp içeri girebiliriz. Çocukların korkuları heyecanlarına karışmıştı. Bu anlık bir cesaretti. İlk eşiğin aşılması.
Çocuklar duvarın üstüne kurdukları merdivenden teker teker duvarın arka tarafına geçeceklerdi. Büyük bir cesaretle Melih önden gitti. Dikenli teli açtı, sonra duvarın kenarına tutunarak kendini aşağı sarkıttı. En sonunda da aşağı atladı. Üzerindeki tozu silerken etrafa bakınıyordu. Çok şaşkındı. Çünkü burası çok güzel bir bahçeydi. Etrafta rengarenk çiçekler vardı. Balinanın karnı. Çocukların hepsi teker teker duvarın ardına geçmişlerdi. Geriye bir tek merdiven diye bağıran çocuk kalmıştı. O da duvarın üstündeydi. Merdiveni aldı ve diğer tarafa geçirdi. Bu onların dönüş yoluydu. Herkes hayret içinde rengarenk çiçeklere bakıyordu. Burası sanki büyülü bir bahçeydi. Aralarından biri topu bulalım dedi. Etrafa dağıldılar ve topu aramaya başladılar. Top hiçbir yerde yoktu. Bakılacak tek bir yer kalmıştı. Herkes önce birbirine baktı. Daha sonra gözlerini biraz ötede olan ecinli eve çevirdiler. Sanki cesaret iksiri içmiş gibi eve doğru ilerlediler. Melih onları uyarsa da onu dinlemediler. Melih de çaresiz onları takip etti. Çocuklar hep birlikte eve doğru ilerlerken bir gürültü koptu. Sanki ayaklarının dibi kayıyordu. Çatırdama sesleri geldi. Hepsi ne olup bittiğini anlamadan kendilerini kör bir kuyunun dibinde buldular. Hikayemizi burada kesiyoruz. Kahramanın Sonsuz Yolculuğu kitabını birlikte okumak için aslında bu arayı veriyoruz. Bu zaman dahilinde siz de o kısımları okuyabilirsiniz. Ve böylece kahramanın yolculuğa başlama serüvenini daha iyi irdelemiş oluruz. Kahramanın Sonsuz Yolculuğu kitabındaki bahsettiğimiz bu kısımlarda okuduğunuz şeylerle burada anlattığım şeyleri pekiştirerek daha sağlıklı bir yolculuğa devam edebiliriz. Bu arayı vermemizin bir başka sebebi de bu. Sonuçta siz de bir yola çıktınız. Yolda sizi neler bekliyor? Dev ejderhalar olmasa da emeğinizi sömürenler. Kocaman devler değil belki ama size yapamazsın diyenler. Onları durdurmak için kılıcınız ya da sihirli iksiriniz yok. Onun yerine azminiz ve hayalleriniz var.